1600'lü yılların İstanbul'unda gökyüzüne meraklı genç bir bilgin vardı. Hezarfen Ahmet Çelebi. İnsanların hayalini bile kurmaya cesaret edemediği şeyi o aklına koymuştu. Uçmak. Osmanlı'nın uçan adamı Hezarfen Ahmet Çelebi. 17. yüzyılda yaşayan Hezarfen Ahmet Çelebi, Osmanlı'nın en merak edilen ve en çok anlatılan bilim meraklısıdır. Hezarfen kelimesi bin fen yani bin ilim bilen kişi anlamına gelir. En ilginç olayı ise şudur. Hezarfen Ahmet Çelebi, kuşların uçuşunu inceleyerek kanat benzeri bir düzenek yaptı. 1632 yılında Galata Kulesi'nin tepesinden kendini boşluğa bıraktı ve rüzgarın da yardımıyla Boğaziçi'ni uçarak geçti. Üsküdar'daki Doğancılar Meydanı'na indiği söylenir. Bu olay Avrupa'da bile duyulmuş ve Osmanlı tarihine büyük bir efsane olarak geçmiştir. Ancak bu cesur deneyi Padişah 4. Murad'ın kulağına gidince padişah onun çok tehlikeli bir adam olabileceğini düşünerek Ahmet Çelebi'yi sürgüne yollamıştır. Hayatının geri kalanını Cezayir'de geçirmiştir. Hezarfen Ahmet Çelebi, Osmanlı'da bilim ve hayal gücünün sınırlarını zorlayan en sıra dışı insanlardan biridir.